Merhabalar, bu dersimizde de Delta PLC'lerde kullanılan özel bit adreslerine bakacağız. Yine bunlar DVP serileri için geçerli olan adresler. Ne demek istiyorum? Daha konumun başında şöyle söyleyebilirim. AS serilerinde vesaire diyelim ki SM400 bitini göreceksiniz ya da bir yerde karşınıza çıkarsa mesela bu AS serilerinde always on kontağı ama şu an biz DVP serilerine bakacağız. Bu tarz şeylerle kafamızı karıştırmayalım. Şimdi PLC run'a geçtiği an, bakın PLC run'a geçtiği an, PLC run'a ne zaman geçer? Enerjiyi veririz biz PLC'ye. Üzerindeki switch de run pozisyonundadır. Stop'ta değildir. Tam bu anda işte ilk açılışta run'a geçer. Ya da yazılım aracılığıyla run'a geçirebiliriz. İşte stop'a çekersiniz, tekrar start verirsiniz vesaire. M1000 bu yardımcı röle, yani bu kontak arkadaşlar PLC run'a geçtikten itibaren sürekli bakın on olur. PLC run'dan düşüp stop'a geçtiği anda bu kontakta off olur. M1001 olan yardımcı rölemiz de PLC run'a geçtiğinde off olur arkadaşlar. Kapalı olur. PLC arkadaşlar stop'a geçtiğinde aktif olur M1001 kontağımız. Peki M1002 ne yapar? M1002 sadece ilk taramada scan time, yani ilk tarama esnasında aktif olur. Daha sonra off olur. M1003 de arkadaşlar ilk tarama esnasında off olur. Yani ilk açılış esnasındaki o ilk scan time, ilk first scan dediğimiz ilk tarama anında off olur. Daha sonra on olur. M1011 10 milisaniye clock pulse'tir. Her 10 milisaniyede bir arkadaşlar aktif olur. 5 milisaniye high olur. Ardından 5 milisaniye off olur. Bakın şurası 5, şurası da 5 milisaniye. Toplamda 10 milisaniyedir. M1012'de 100 milisaniye clock pulse, M1013 1 second yani 1 saniye. Bu da arkadaşlar şurada 1 saniyenin yarısı kadar aktif olur ve yarısı kadar da off olur. Yani disaktif olur. Bu da 500 milisaniye tekabül eder. Ardından bir de M1014 yardımcı rölemiz ya da clock pulse'ımız var. Bu da 60 second dediği 60 saniyedir. O da 1 dakikaya tekabül eder. 30 saniye aktif ve 30 saniyede kapalı olur. Bunlar arkadaşlar özel bit adresleri. Hızlıca şurada küçük bir uygulama yapalım ve bunu da bu şekilde bitirelim. Yani çok fazla kullanacağınız, şu ana kadar zaten videolarımızda da kullandığımız birçok yardımcı böyle röle vardı. Özel bit adresi vardı. Biz hızlıca Programlar kısmından yeni bir program oluşturup birkaç tanesine bakıp bu videoyu da bu şekilde bitirelim. Şimdi gelelim. Önce diyelim ki LDM1000. M1000 neydi arkadaşlar? Always on'du. Şuradan da bakabilirsin. Yani monitor normally open contact. Bu açık kontağımızdı bizim. Şimdi PLC ilk açıldığında bu ne yapacak? Bir çıkışı bize direkt verecek. Şimdi ardından şuraya gelelim. LDM1001 ekleyelim arkadaşlar. Bu da neydi? Normally close. Yani bu eklediğimizde normalde kapalı kontak oluyordu. Şuradan bakabiliriz tekrardan. M1001. İlk PLC run'a geçtiğinde bu çıkışı vermeyecekti. Bakın, dikkat edin. PLC stop'a geçtiğinde çıkış verecekti. Peki, tekrardan gidelim. Ve buraya da out Y2 diyelim farkı görmek için. Ardından buraya da out M, pardon, LD M1002 ve out Y3 diyelim. Bir network daha ekleyelim. Buraya da LD M1003 ve out Y4 diyelim. Önce bunları inceleyelim hızlıca. Online olalım bizim simülatörümüze. DVP2 serisi simülatörü kullanacağız. Bu verileri şu an derledik ve PLC'ye gönderiyoruz. Tamam diyelim. Yükleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Tekrardan geçmek istiyorsunuz. Evet, bakın şimdi arkadaşlar, dikkat edin. Direkt M1000 zaten aktif olacağı için çıkışı verdi ve sürekli olarak Y1 çıkışını veriyor. M1003 de arkadaşlar neydi? İlk taramada off olup daha sonra on olandı. Yani şuradan tekrar izleyelim. Bakın, ilk taramada off'tu. Daha sonra hep on oluyordu arkadaşlar. Bu sebepten ilk zaten PLC çok kısa bir süre içerisinde, milisaniyeler içerisinde yaptığı için artık M1003 on olduğu için bu çıkışı veriyor. İlk taramada sadece M1002 aktif oluyordu arkadaşlar. Peki Y3'ü şöyle yapalım. Set yapalım ve ilk taramada bakalım bu işlem gerçekleşiyor mu? Yani şu M1002 ilk tarama esnasında aktif oluyor mu olmuyor mu? Bu şekilde zaten görmüş. Set yapalım hemen ve set olup olmayacağını izleyelim. Şu an program update edildi. PLC'yi ben şu an stop'a geçiriyorum. Stop'a geçti. Tekrardan start'ı veriyorum. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi Y3 artık set oldu. Yani ilk taramada bu bizim çıkışımızı verdi. Bir scan time kadar arkadaşlar aktif oldu ve gitti. Bu esnada da çıkış verdiğini buradan görebiliriz. Y3 set oldu. Hızlıca birkaç tane daha network ekleyelim. Mesela buraya da LD1000 LDM1013 ekleyelim. Bu neydi? 1 saniye clock pulse'tı. Burada da mesela bir saniyede bir çıkış verip vermediğini şöyle izleyebiliriz. Diyelim ki bir tane az önceki derste, yani bir önceki derste bahsettiğimiz increment komutunu kullanalım. Buraya da D50 diyelim. Burada da gelip arkadaşlar hatta clock pulse clock'umuzu kullanalım şu şekilde ve bunu kapatalım. Tekrardan bunu proje gönder Şimdi ne olacak? Bir saniye içerisinde D50 bir artacak. Bir saniyede artı 3, bakın 5, 6 burası yükseliyor. Şurayı görebilirsiniz. Yani bu da clock pulse'leri bu şekilde kullanabiliriz. Mesela çok daha hızlı artırmak istiyorsak ne yapacağız? Şöyle bir işlem yapabiliriz. M1013 değil de M1012 yapalım. Burada 100 milisaniye clock pulse. Burada artık ne olacak? 50 milisaniyede bir. Bizim D50 register'ımızın içeriği. Şimdi programımızı güncelliyoruz. Update program line. Evet diyelim ve update completed. Bakın her 50 milisaniyede bir burası yükseliyor. Yani yaklaşık saniyede 20 değer artıyor. Yani bir sayısı, yani bir saniyelik bir değer aralığında ne yapacak? Değer 20 artacak. Hep 20'şer artacak. Şuradan da izleyebilirsiniz ne kadar hızlı arttığını. Zaten bunu M1011'e çekersek arkadaşlar 10 milisaniye clock pulse'e inanılmaz bir değer artışını burada görebiliriz. Neden? Çünkü her 5 milisaniyede bir artacak burası. Bunlar da arkadaşlar bu şekilde clock pulse'leri kullanabilirsiniz. Mesela bir lamba yakıyorsunuz diyelim. Hata olduğunda saniyede bir kırmızı lambanın yanmasını istiyorsunuz diyelim. Hatta bu uygulamayı yapalım sizinle hızlıca. Şöyle yapalım. Bunu da çıkışı verelim. Buraya da out Y7 diyelim. Mesela bir kırmızı lambanız var. Hata meydana geldi. Lambayı yaktırmak istiyorsunuz. Her saniyede bir alarm versin operatörü dediğinizi varsayalım. Burada bakın lamba bu şekilde bağlantılarını tamamladığınızda her bir saniyede bir hata lambası bu şekilde yanıp sönecektir. Bunlar da arkadaşlar özel bit adresiyle alakalı Delta'da kullanılan 8 tane. Bunları bilseniz şu an için zaten birçok işinizi halledebilirsiniz konulardı. Ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.